Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videoda sizlere Adobe Connect e, online konferans aracını anlatmaya çalışacağım. E, Adobe Connect oldukça başarılı ve güvenli bir e, online konferans aracı. Bedava kullanımında doksan günlük bir e, süre veriyor ve bu doksan günlük süre içerisinde e, her toplantınıza e, ücretsiz sürümünün sürümünde yirmi beş kişi e, sadece alabiliyorsunuz. Ve e, toplantılarınızı oldukça güzel ve e, herhangi bir hata olmadan ve güvenli bir şekilde bu araçla yapabiliyorsunuz. Ve aracı kullanabilmek için ilk önce kayıt olmanız gerekiyor. Kayıt olmak için şu alanda gördüğünüz Free ninety Day Access, ninety Day Access diyor. Oraya tıklıyoruz. Ve bir form çıkıyor karşımıza. Ee, ücretsiz kullanabilmeye başlamak için bu formu doldurmamış, doldurmuş olmamız gerekiyor. Ee, forumda ilk önce e-mailiniz, daha sonra adınız, soyadınız, telefon numaranız, e, sanıyorum zorunlu değil telefon numarası, kurumunuzun adı, ülkeniz, e, bölge, posta kodu gibi sorular var. E, onlara cevap veriyoruz. Daha sonra alta doğru geldiğimizde kurumunuzda kaç kişi çalışıyor, endüstri çalışma alanı nedir, hangi iş kolunda, onları da tamamladıktan sonra ve şu bölümde Choose Your Trial kısmında ise e, hangi bölümünü kullanacaksınız bu Adobe Connect'in, e, öğrenme için mi, toplantı için mi, webinar için mi? Siz e, e, üçünden bir tanesini seçebilirsiniz. Eğer öğrencilerinizle görüşecekseniz sadece o zaman e, meeting seçebilirsiniz, meeting ya da bir öğrenme çalışması yapacaksanız webinar veya learning kısmını seçebilirsiniz. Ve daha sonra alt tarafında ise bir sözleşmeyi kabul etmek gerekiyor. Deneme sürümünü kullandığınıza dair. Ve bu bölümü tıkladıktan sonra şu alandaki kabul ediyorum lisans sözleşmesini Sign Up'a tıklıyoruz. Ve Sign Up'a tıkladıktan sonra e-mailinize gitmeniz gerekiyor. E-mailinize Adobe Connect'ten bir e-mail gelecek ve o e-mail içerisinde siz e, e, hem kullanıcı adınızı hem de e, şifrenizi buluyor olacaksınız. Ve aynı zamanda sizin için tanımlanmış bir de link olacak bu alanda. Buradaki kullanıcı adı ve linkini şurada ilk önce buradaki linke tıklayıp açılan pencerede ilk, ilk önce kullanıcı adı, daha sonra da şifrenizi bu alana yazdıktan sonra login diyoruz. Ve kullanım sözleşmesini kabul etmemizi istiyor. Kutuyu tıklıyoruz ve kabul ediyoruz. Ve böylece toplantı alanına birazdan girmiş olacağız. Evet, şu an için hiçbir toplantı olmadığı için sayfa boş görünüyor gördüğünüz gibi. Ve yeni bir toplantı yapabilmek için e, şu alandaki Create düğmesine basıyoruz. Yeni bir toplantı oluşturmak için bu bölümde. Create düğmesine tıkladığımızda bir toplantı tıklıyorum. Ve Create linkine tıkladıktan sonra toplantı oluşturabilmek için bir form çıkıyor karşımıza. E, bu formda ilk önce toplantının adını, neden yapıyorsunuz bu toplantının bir ismi e, oluyor. Genelde ismini ekliyoruz. E, daha sonra bir custom e, link varsa linki, arkasından kısa bir açıklama. Bu çok uzun olmasına gerek yok. Onun arkasından tarihini ve saatini belirliyoruz. Hemen arkasından süresini belirliyoruz. Ve daha sonra bir template seçiyoruz. Nasıl bir şablon kullanacaksınız e, kendi e, toplantı alanınızda? E, e, paylaşılabilen bir template mi? E, bir, o, yani bir etkinlik, bir toplantı veya bir eğitim mi? Birini seçeceksiniz. Üstteki bir etkinlik, alttaki bir toplantı, onun altındaki ise bir eğitim. Toplantıyı seçelim. Daha sonra dilinizi seçeceksiniz. Hangi dilde kullanacaksınız? Türkçeyi seçebilirsiniz bu arada burada. Ve ulaşım nasıl olacak? Kişiler kayıt olacaklar mı sizin toplantı alanınıza girince, yoksa sadece linki olanlar mı girecek? Bu bölümde linki seçmeniz daha doğru. İnsanların daha kolay erişim sağlayabilmeleri için.
E, sadece bir ses, e, audio e, konferansı yapacaksanız, ses ile alakalı olan kısmı e, yapacaksanız şunlardan bir tanesini ekleyebilirsiniz ama eklemenize gerek yok. Şuraya tıkladığınızda bu bölümü geçebilirsiniz. Ve daha sonra Next'e tıkladığımızda e, e, bu alan açılacak. Kişilerin olduğu alan normalde burada geldiklerinde. Ama burada şu anda siz varsınız. Siz burada kendi e, rolünüzü atayabilirsiniz. Sizin host olmanız gerekiyor. Ya da eğer e, konuşacak olan kişi belli ise e, başka bir arkadaşınızla birlikte yapacaksanız e, onu da ekleyip ona da buradan yetki verebilirsiniz. Bu yetkiyi de verdikten sonra ya da şu düğmelerden ekle çıkar da yapabiliriz. Daha sonra yine Next düğmesine tıkladığımızda e, hemen hemen son kısmına geldik. Burada toplantının kısa bir özetini göreceksiniz. E, e, ne ile ilgiliydi, ne zaman yapılacaktı gibi. Eğer bütün bilgilerinizin doğru olduğunu düşünüyor iseniz Finish düğmesine tıklıyoruz. Ve böylece toplantınız oluşmuş oluyor. Ve buraya geldikten sonra toplantı odasına girmek için de Enter Meeting Room diyoruz. Ve toplantı odasına böylece e, girmiş oluyoruz. Test toplantı odasına. E, toplantı odasına girmeye çalıştığınızda ilk önce üst kısımda bir pop-up çıkacak. Burada bilgisayarınızın bu uygulamayı kullanmasına izin verip vermeyeceğinizi soruyor. Open diyebiliriz. Aç. Ve açı tıkladıktan sonra ise direkt olarak toplantı odasına e, girmiş olacağım. E, sizlerin e, toplantı yapacağınız kişileri e, de toplantı odasına almak için onlara, onlara söyleyeceğiniz şey Adobe Connect'in uygulamasına eğer cep telefonundan gireceklerse e, telefonlarından uygulamasını indirmeleri. O küçücük bir eklenti e, mobil araçlar için. Bilgisayardan girecekler ise zaten program size e, yönlendirecek kısa bir eklenti e, yüklemeniz gerekiyor e, bilgisayarınıza bu Adobe, Adobe Connect'e girmeden önce. Ve böylece toplantı alanına geldik. Burası toplantının yapılacağı alan.
Ve bu alanda neler var? İlk orta kısımda e, aşağı menüyü tıkladığınızda ekran paylaşımı yapabilirsiniz buradan. Bir belge paylaşabilirsiniz ve belge bu alanda görünecek. Ve beyaz tahtayı paylaşabilirsiniz. Bütün öğrencileriniz burada yazılar yazabilir, şekiller çizebilirler. Ve bu bölümde ise en son paylaştığınız e, belgeleri göreceksiniz. Belgeyi paylaştığınızda e, şu anda görüyor olduğunuz büyük ekran kısmında göreceksiniz belgeyi. E, ekran paylaştığınızda ise e, e, belge paylaştığınızda evet, ekran paylaştığınızda ise kendi bilgisayarınızın görüntüsünü bu alana koyacaksınız. Ve burayı da geçtikten sonra şurayı kapatalım. Bütün yetkileri şu üst köşedeki düğmelerden yapıyoruz. Toplantı hakkında bakın burada bilgiler var. Toplantı bilgilerini yönetebilirsiniz. Erişim sağlayabilirsiniz burada. E, katılımcıların durumları konusunda katılımcıların rollerini değiştirebilirsiniz. Bir sürü ayarlamaları bu bölümden yapabilirsiniz. Düzenlemeler var hemen yan tarafında. Bir paylaşım yapabilirsiniz, tartışma yapabilirsiniz ya da işbirlikçi bir çalışmayı burada yapabilirsiniz ve düzenleyebilirsiniz veya sıfırlayabilirsiniz bütün çalışmaları bu alanda. Ve bakın başka bir e, düzenlediğim işbirlikçi bir çalışma yaptığım için değişti. Tartışma yapsaydım şöyle olacaktı. Ve paylaşım yapsaydım da normal klasik ekranımı görecektim. Bölmeleri şu anda görüyor olduğunuz bölmeleri buradan ekleyip çıkarabilirsiniz. Bakın ekli olanlarda tik işareti görüyorsunuz. Ve sesi buradan kontrol edebilirsiniz. Katılımcıların mikrofon haklarını buradan yapabilir ya da tek bir mikrofona etkinleştirebilirsiniz. Ve bu bölüm ses kısmı. Hoparlörünüzün sesini açıp veya kapatabilirsiniz. Sesleri ayarlayabilirsiniz ya da kullanacağınız hoparlörü buradan seçebilirsiniz. Bilgisayarınızın hoparlörünü seçmeniz her zaman daha iyi. Sesinizin diğer tarafa gitmesi için bu bölüme yetki vermeniz gerekiyor. Bakın tıkladığınızda eğer yeşil oluyor ve sesinize karşı tepki veriyor ise sesinizi insanlar duyuyorlardır. Sesi aktif hale geçmek, getirmek için şu alana tıklıyoruz. Bu alan e, ise mikrofon, e, kamera alanı, pardon. E, buraya tıklayıp şu köşedeki alandan e, Kameranızı aynı zamanda açıp kapatabilirsiniz. Ve eğer katılımcı iseniz bir konuda el soru, soru soracaksanız bu düğmeyle de elinizi kaldırıp sorunuzu sorabilirsiniz. Tabii ki size izin vermesi gerekiyor sunucunun ya da toplantı sahibinin. Bu alana geldiğimizde burada kamera vardı. Bu alanda kullanıcıları, katılımcıları daha doğrusu kaç kişi katılıyor ise bu alanda ve bu alanda da sohbet yapma durumu var. Katılımcılar kendi aralarında sohbet edebilir veya sorularını yazabilirler. Bu, bütün bu işlemleri hallettikten sonra, bilgileri gördükten sonra toplantıya tıklıyoruz ve toplantı bilgilerini yönet tıkladığımızda e, toplantıya ait bilgileri görüyor olacağız. Şu alanda gördüğünüz linki şuradaki e, kopyalayıp katılımcılarınızla paylaştığınızda onlar bu linke tıkladıklarında odanıza gelecekler. Yalnız eğer e, mobil araçlardan girecekler ise mutlaka uygulamayı e, telefonlarına yüklemeleri gerekiyor. Adobe Connect uygulaması. E, ve eğer bilgisayarlarından girecekler ise e, Adobe Connect e, eklentisini bilgisayarlarına yüklemeleri gerekiyor. Oldukça küçük bir eklenti ve saniyeler içinde kurulabilir. Ve bütün bu eylemleri yaptıktan sonra e, tekrar toplantı alanına dönelim. Open diyoruz ve açılıyor. Toplantı alanına döndükten sonra tekrar toplantıya geliyoruz ve buradan toplantıya bitir, e, toplantıyı bitir dediğimizde toplantı onaylamamızı istiyor. Onayladıktan sonra toplantı bitmiş oluyor. Teşekkür ederim.